9 Aralık 2019 Pazartesi sabahından hepinize günaydın. Hatice Gürs ben. Bu sabah sizlerle 200 dolarlık fatura isimli fıkrayı paylaşmak istiyorum. Çok soğuk bir havada kalorifer ocağı bozulan ev sahibi tamirci çağırmıştı. Tamircinin gelmesiyle yarım saat içinde ocak yeniden çalışıyordu. Tamirci ev sahibine 200 dolarlık bir fatura çıkardı. Ne? diye bağırdı ev sahibi öfkeyle. Ne kadar uğraştın ki. Tek yaptığın küçük bir parçayı değiştirmekti. Beş dolardan fazla etmeyecek bir alet için ne hakla benden iki yüz dolar istersin? Tamirci omuz silkerek, ben parça için sadece iki dolar istedim. Fiyatı bu kadardı. Ev sahibi elindeki faturayı sallayarak, iki dolar mı? diye bağırdı. Burada iki yüz dolar yazıyor. Doğru, dedi tamirci. Parça iki dolar. Ancak neyin bozuk olduğunu ve bunun nasıl onarılacağını bilmenin değeri 198 dolar. Evet arkadaşlar, bilginin değerini mizahi bir bakış açısıyla anlatan bu fıkrada da olduğu gibi, kimi zaman neyi bildiğinizden çok bilginizle hangi sorunu çözdüğünüzün önemi var. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.